Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yeni SAT sınavı hakkında konuşacağız. SAT sınavının genel olarak ne olduğu, hangi ülkelerde geçerli olduğu, nasıl uygulandığı, sınav konularının nelerden oluştuğu, SAT'de puanlamanın nasıl yapıldığı ve bu puanlamada bizim hedefimizin ne olması gerektiği hakkında size bilgiler vermeye çalışacağım. SAT sınavı Collageboard tarafından uygulanan Amerika merkezli bir sınav, AP sınavı gibi. 1926 yılından beri uygulanıyor. Yani çok köklü bir sınav. Bu sınav üniversitelerin adaylardaki akademik yetenekleri değerlendirmek için kullandıkları bir sınav. Bizdeki üniversite sınavı gibi düşünebilirsiniz aslında. Ama yapı olarak bizdeki daha çok ALES'e benzeyen bir sınav. Bu sınav başta Amerika ve Kanada olmak üzere birçok ülkede kabul görmekte. SAT sınavının geçerli olduğu ülkeler ekranda gözüküyor arkadaşlar. Fakat bu ülkelerdeki herhangi bir üniversite SAT ile girebileceğiniz anlamına gelmiyor. Üniversitelerin hepsi kendi kurallarını kendisi belirler. Mesela bir ülkedeki 100 tane üniversiteden 10 tanesi ya da 50 tanesi belki de SAT ile kabul alırken geri kalanlar SAT ile kabul almayabilir. Hatta başvuran öğrencinin ülkesine göre özel kabul koşulları belirleyebilir. Ya da sizin mezun olduğunuz lise, aldığınız diplomaya göre farklı kabul koşulları sunabilir. Bu sebeple gitmek istediğiniz üniversitenin kabul koşullarını kendi sitesinden mutlaka ayrıca inceleyip buna göre hareket etmeniz en doğru olanıdır. SAT sınavı 2023 sonrasında değişti. Artık sınav dijital olarak uygulanıyor. Hatta ismi de Dijital SAT olarak geçiyor. Tabii dijital ortamda olması evinizde girebileceğiniz anlamına gelmiyor. Gene bir okulda veya sınav merkezinde uygulanıyor sınav. Orada kendi cihazınızda ya da onların size verdiği bir cihazla sınava giriyorsunuz. Bu cihazda da Bluebook diye bir programın olması gerekiyor. Öğrenciler dijital bir geri sayım saatine, sınav sorularını işaretleme ve onlara geri dönme yöntemine, yerleşik bir grafik hesap makinesine ve SAT Math için dijital bir referans sayfasına erişebiliyorlar bu programda. Ayrıca öğrenciler matematik bölümünün tamamı için grafik hesap makinesi kullanabiliyorlar. AP'de de bu vardı.
Bunun dışında sınav iki farklı bölümden oluşuyor. Bunlardan birincisi İngilizce okuma ve yazma, ikincisi matematik. İngilizce kısım 54 sorudan, matematik ise 44 sorudan oluşuyor. İngilizce 54 soru için bize 64 dakika, matematikte 44 soru için de 70 dakika veriliyor. Yani sınav toplamda 134 dakika. İngilizce ve matematik sınavları arasında 10 dakikalık bir ara bulunuyor. Ayrıca her iki derste de iki modül var. Yani İngilizce sınavı iki farklı bölümden, matematik sınavı iki farklı bölümden oluşuyor. Bunlar eşit sürelere ayrılmış durumda. Mesela İngilizceye toplamda 64 dakika demiştik. 32 dakika birinci modül, 32 dakika ikinci modül gibi düşünebilirsiniz. Birinci modüldeki performansınıza göre ikinci modül ayarlanıyor. Bu ilk defa yapılan bir şey. Yani öğrenciye göre bir sınav uygulanmaya başlandı artık. Sınav konularından bahsedecek olursak, İngilizce'de Reading and Writing için konuşursak, aslında yapı ve biçim, bilgi ve fikir, standart kurallar, fikirlerin iadesi olarak 4 ana başlığa ayırabiliriz. Bunlardan yaklaşık kaç soru çıktığı, yüzdelik olarak dağılımının ne olduğu ve bu başlıkların alt açıklamaları ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Matematik içinde cebir, ileri cebir, problem çözme analiz becerisi, geometri ve trigonometri ana başlıklarımız. Bunlardan çıkan soru sayıları ve yaklaşık yüzdelik dağılımları gene ekranda gördüğünüz gibi. Puanlama sistemi şu şekilde. İngilizce 200 ile 800 puan aralığında, matematik de aynı şekilde 200 ve 800 puan aralığında. Bu sebeple sınavdan alabileceğiniz en düşük puan 400, yani hiçbir şey yapmadığınızda 400 puan alıyorsunuz. Ulaşabileceğiniz en üst puan da 1600 arkadaşlar. Tabii puanlama sistemi kendi başına çok bir şey ifade etmiyor. Öncelikle bizim sınavın zorluğunu ve bu sınavın zorluğuna göre hangi puanların iyi puanlar olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden de 2024 yılının istatistiklerini inceleyelim. İngilizce'de 2024 yılı sınav ortalaması 520 puan. Matematikte ise 508 puan. Tabii burada şunu düşünmek de gerekiyor. Ana dili İngilizce olan insanlar için İngilizce'de 520 puan ortalama olduğuna göre Türkiye'de bunun biraz daha düşük olması beklenebilir. Fakat bizim lisede aldığımız ağır matematiği de düşünürsek aynı şekilde bizim matematikte de biraz daha yüksek puan almamız beklenebilir diye düşünüyorum.
Bunun dışında üniversitelerin puan olarak bizden ne beklediğini de bilmemiz gerekir. Dünyanın en iyi üniversiteleri üzerinden örnek verecek olursak Harvard Üniversitesi 1480 ile 1580 aralığında istiyor. Bu aralığı vermemizin nedeni şu: bölümden bölüme farklı puanlar talep edebiliyor. Stanford'da 1440 ile 1505, Cambridge 1460-1500, Oxford 1480, NUS İngilizceden 600, matematikten 650 puan istiyor. Burada NUS Üniversitesi tabii bizim ülkemizde çok bilinmiyor ama dünyadaki en iyi 20 üniversiteden bir tanesidir arkadaşlar. Singapur'daki bir üniversite. Bazı üniversiteler total puana değil de ders ders ayrı ayrı puanı talep edebiliyor. NUS da onlardan bir tanesi. Örnek olarak o yüzden koydum. İngilizce'de 600, matematikte 650 taban puan istiyor. Bunun nedeni şu: bir öğrenci mesela 1200 puan almıştır ama İngilizceden 800 tam puan, matematikten 400 yarım puan almıştır. Yani matematikteki açığını İngilizce ile kapatmıştır. Sonrasında böyle bir öğrenci mühendisliğe geldiğinde ciddi sıkıntı yaşayacaktır. O yüzden de bazı üniversiteler böyle şeyleri dengeleyebilmek için ders ders ayrı taban puanlar belirleyebilmekte. Tabii burada şunu da unutmamak gerekiyor. Üniversitelerin her birinin farklı kriterleri var. Mesela İngiltere'deki bir üniversiteye 1500 SAT puanı ile direkt girebilirsiniz. Ama Amerika'da siz 1500 SAT aldığınızda 1480 SAT puanı olan ama sosyal projelerde yer almış, müzik aleti çalabilen çok yönlü bir öğrenci sizin önünüze geçebiliyor. O yüzden de üniversiteleri mutlaka iyi araştırın arkadaşlar. SAT sınavının güzel yanlarından biri yılda 7 kez yapılıyor olması. Yani kendinize en uygun zamanı seçip sınava o tarihte girebilirsiniz. 2025-2026 yılında uygulanacak olan sınavların tarihleri ekranda gözüküyor. SAT sınavının ücretlerine gelecek olursak normal kayıt döneminde yaptıracağınız ücretler 29 dolar. Geç kayıt döneminde yaptırırsanız 34 dolar. Üniversitelerle sonuçların paylaşımı için sizden istenen ücret 14 dolar. Arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Öğrenmek istediğiniz konuları lütfen yorumlarda belirtin. Bunlara dikkate alarak yeni videolarla sizinle olacağız. Ve yeni videolardan haberdar olabilmek için lütfen kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere.